İstanbul Levent'te gayrimenkul sektöründe mimar hizmeti verilen bir firmayı ziyaret ediyor ve Mimar Sina Gambari'yi tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Ben 13 senedir yani mimarlık yapıyorum. Eskiden restorasyon işleri yapıyordum.
Hı hı.
Yüksek lisansımda zaten restorasyon işlerde uğraştım. 300'den fazla projeler yönettim. Bunu da dünya çapında bir firmalarda çalıştım. Şimdi kaç ülkede, Fransa'da, İsviçre'de, İtalya'da, Kanada'da, İran'da projelerim var, Dubai'de projelerim var.
Hı hı. Çok güzel. Zaten aslen İran, değil mi?
Evet, İranlıyım.
İranlıyız. Çok güzel.
Sonra şimdi İstanbul'da da işler başladık. Şimdi İstanbul'da Çekmeköy'de bir otel projemiz yapıldı. Villalarımız var yani bu tadilatından, dekorasyonundan, iç dekorasyonundan. Yani her şey zaten bu müşterinin istekleri için bir detay yaratıyoruz. O detayda işin çok farklı bir şeyler yaratıyor.
Hepsi proje bazlı oluyor zaten.
Aynen, zaten biz anahtar teslim müşterilerle anlaşıyoruz. Müşterilerle istekleri için her şeyi net net tek tek onlara sunuyoruz.
Evet.
Öncelikle mesela ben restorasyon işlerde uğraşıyordum.
Hı hı.
Eski binalar, tarihi binalar, yani bunlar bizim öncelikle bizim atalarımızdan, babalarımızdan bize miras kaldılar. Yani o kadar bizim için önemliler. Sonra biraz işler yani farklı bir seviyeye döndü. İnsanlar da yeni dekorasyonlar istediler, yeni bir tasarımlar istediler. Yani istekler çok olduğu için ve biz biraz işimizin türünü komple değiştirdik ve yeni modern şeyleri yapıyoruz şimdi.
Evet. Evet, daha modern oldu her şey.
Aynen.
Ve sürekli, yani eskisi gibi değil, insanlar sürekli bir şeyleri değiştirebiliyorlar. Bu da tabii ki etkiliyor insanları, değil mi?
Evet, eskiden mesela insanlar sadece bir evim olsun, sabah ben işe gidiyorum ya geceler uyuyayım.
Evet.
Ama şimdi öyle bir şey değil. Yani pandemiden sonra insanlar evlerine çok önem veriyorlar. Yani çok detaya takılıyorlar.
Hı hı.
Kaliteli malzemeler bulmaya çalışıyorlar. Yani kalitenin de çok fark yaratıyor. Çok detaya geçtiğimiz zaman çok insanın içini rahatlatır.
Evet.
Yani insanlar da o istediklerini anladıkları için çok mutfağı, kullandığımız malzemeler.
Evet.
Yani bunlar boyaları zaten Renk insanın hayatına bir farklılıklar yaratır.
Hı hı.
Yani insanın psikolojik, her şeyin bir farklılıklar bir şeyler yaratır. O yüzden insanlar, müşteriler onları tercih ettikleri için farklı bir şeyler yapıyoruz. Müşterinin istedikleri için mesela bunları, bunları listeliyoruz. Ya bunların bu zamanda bunları biz size teslim ederiz.
Hı hı.
Hepsi de onun içinden geçiyor.
Sürüyorsunuz.
İnsanların hayatını değiştiriyorsun. Mesela insanlar bazı aileler kuruyorlar.
Evet.
Geliyorlar diyorlar ya bizim ailemizde bir kişi ilave olacak, ya bir çocuğumuz olacak, bir çocuğumuz olacak. Yani böyle bir şey istiyoruz. Her şeyi o insanın çok iyi anlarını biz kaydediyoruz ve onlara da çok bir mutluluk armağan ediyoruz.
Çok güzel. Özellikle dikkat ettiğiniz noktalar nelerdir proje sırasında, devamında ve sonrasında?
Bakış açısı çok farklı. Çok detaya takılması lazım.
Hı hı.
Yani biz mimarlar detaya takılmasak yani hiçbir farklılıklar yaratamayız. Yani o detay ne olabilir? Sadece bir fayansın köşesinden tutun ya çok çok şeyleri tek tek incelememiz lazım. Bu incelediklerimiz anda olmasa sonradan bir sıkıntı yaşar.
Evet.
Bizim evin teslimini de zamanını da bayağı bir uzatır. Bu şeyler yaşattığı zaman müşteri de memnun olmaz. Bizler de daha memnun olmayız. Zaten işi sevmeyiz. Yani neden bu kadar bu iş uzadı, neden bu kadar bir iş uzadı?
Evet.
Böyle olduğu zaman bunları tek tek her şeyi programımız almamız lazım. Yani tek tek bunları inceleyip öyle devam etmemiz lazım.
Hı hı.
Kullandığımız renk yani zaten şimdi bir beyaz bir adam görüyor, bu sadece bir beyaz. Ama beyazın kaç tane tonları var? Yani burası bu farklılıkları yaratır.
Hı.
Yani koyu renklerle, biz renklerle oynuyoruz aslında. Yani her şeyle biz oynuyoruz. Güzel bir şey yapıyoruz ve müşteriye teslim ediyoruz.
Evet. Tabii ki belli bir süreç. Bazen ne istediğini bilmeyen tabii ki müşterilerimiz de olabiliyor.
Hı hı.
Tamamen sizlere de bırakabiliyorlar.
Aynen, onlardan da bayağı fazla bir müşterilerimiz de var.
Evet.
Neden? Bazı insanlar kendini bu işi bilmedikleri için güveniyorlar. Biz de bunları söylüyoruz ya zaten bunun bu şekilde etseniz bu olur, sonucu bu olur.
Hı hı.
Kendinizi rahat hissederseniz. Mesela bir oturma odanız var. Bu renklerde, bu ışıklarda olursa çok rahatlarsınız.
Hı hı.
Veya bir
Evet.
koyu bir renkleri tercih ediyor. Yani ben de ışık istemiyorum ya karanlık bir odam olsun diye. Böyle bir insanlarla biz bayağı çalıştık. İstediğe göre, müşterinin isteğine göre, ruh haline göre bir şeyler çizip tasarım yapıyoruz ve onlara bir farklı bir hayat vaat ediyoruz.
Evet, tabii ki aslında süreç onunla bitmiyor teslim ettikten sonra. Önemli olan teslim sonrası da hizmetin devam etmesi.
Yaptığımız işlerden 2 sene bizim komple her şeyden sorumluluk alıyoruz.
Evet.
Zaten kalite olmasa biz işin içine girmiyoruz.
Hı hı.
Neden? Çünkü müşteriye de bunu anlatıyoruz. Bazen Maddi dolaylarıyla
Daha ucuz ürün mü?
aynen ama o sonradan büyük sıkıntılar yaratır.
Evet.
Ama biz ekonomik çalışırız. Malzemeyi en kalitesine yaparız ama fiyatı daha uyguna getiririz.
Hı hı.